Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Sıradaki ödülümüz Yılın Dikkat Çeken Haber Sitesi ödülü. Kazanansa Haberet Genel Yayın Yönetmeni Buket Aydın'ı sahneye davet ederek Haberet sitesine ödülünü teslim ediyoruz.
Buyursunlar. Sayın Buket Aydın.
Sevgili Buket Aydın burada mı acaba?
Hiç Buket Aydın hareketi yok.
Bir böyle el kol hareketi gördüm.
Bence devam edelim. Buket Aydın burada olsa çoktan görünürdü.
Hayır, geliyor galiba. Biz, biz ışıktan göremiyoruz da.
Hayır, inanmıyorum. Ya bir sakallı bir adam geliyor. Buket Aydın gibi.
Birileri geliyor ama <laughs> gerçekten ışıkta hiçbir şey görmüyorum.
İki adam geliyor. Hangisi Buket bunların? Evet. Hoş geldiniz. Gelin bakın nereye bakıyoruz anlayacaksınız.
Hoş geldiniz. Şimdi buradan bakınca hiç yüz göremediğimizi anlayacaksınız.
Hoş geldiniz Sayın Buket ve Aydın. Evet. Teşekkür ederiz.
Bakın, gelenin silüeti bile görünmüyor.
Sağ olun. Evet.
Haberet ekibi adına ben Haberet e, Haber Müdürü Cuma Obuz. Buket Hanım katılamadı. Hepinize çok selamları var. Ufak bir notu var. Müsaadenizle okumak istiyorum. Dijital gazeteciliğin ön planda olduğu bir dönemde Haberet'i kurma ihtiyacı hissettik. Genç ve güzel bir ekiple ilerliyoruz. Daha birinci yılımız dolmadan önemli işlere imza attık ve adımızı duyurmayı başardık. Türkiye'nin büyük haber portallarıyla rekabet eder hale geldik. Bu ödülü bize layık gördüğünüz için sizlere teşekkür ediyoruz. Benim kişisel olarak çok ödülüm var fakat Haberet adına bu ikinci ödülümüz bu yüzden unutulmazlar arasına girecek. Tekrardan ekibim adına teşekkür ediyorum. Ben de buradan Haberet ekibindeki bütün çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve ödülü onlar adına alıyorum. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz beyefendilere. Sağ olun, var olun. Buket Hanım'a saygılar, selamlar. Ödülü teslim ettik. Şahitsin.